Öyle mi?
Evet efendim. Ben Deniz Acıların çocuğu Çile Manyağı Talihsiz Orkun ve yardımcım Dert Küpü Küçük Murtaza. Her türlü göreve hazırız. Dilerseniz hemen burada bir parça icra edebiliriz. Hatta iki bukle mırıldanayım sizin için. Umudum dağların ardına kaçtı. Seni sevdim feleğim şaştı. Bu son damla bardağa taştı. Maymun gözünü açtı. Allah biliyor, Allah biliyor. Sen bilmesen bile Allah biliyor, Allah biliyor, Allah biliyor. Sen bilmesen bile Allah biliyor. Bu Metin Şentürk var ya, benim şarkılarımı çalıp meşhur oluyor. Üstelik o Metin Şentürk kör de değil, numara yapıyor.
Tamam lan kes. Bu ne be işkence gibi? Bu sese millet para verir mi abicim?
Yok. Vatandaş bize sadakayı daha fazla çalmayalım, zaten basıp gidelim diye veriyor.
Tamam lan. Size bir şartla alacağım Çetin.
Nedir?
Önce şu bıyıklarını keseceksin.
Ne?
Bıyıkları kes. Fındıklı sahili sizin olsun.
He. Yok. Fındık sahili kalsın. Benim bıyıklar da kalsın. Ben bıyıklarımı kesemem.
Neden kesemezsin?
Kesemem. Kesemem çünkü onlar benim gözümle birdir.
Ulan ne olacak lan? Kökü sende değil mi sonuçta? Yine çıkar nasıl olsa. Heh, bak. Bir tel aldım bile.
Abo.
Şuna bakın ama. Kıl değil, çelik halat sanki.
Normalde ben biraz daha sizinle oynamayı, en azından içeride kaç kişi olduğunuzu, kaçınızın silahlı olduğunuzu falan tespit edene kadar sizinle dalga geçip kafa bulmayı düşünüyordum. Yani hemen eskitmeyecektim sizi. Tarzım değil biliyor musun? Önce eğlenirim, sonra eskitirim. <laughs>
Ne diyorsun lan sen?
Şunu diyorum it oğlu it. Sen az önce Adanalı Yavuz'un bıyığının bir teline zarar verdin ya. Fark etmeden kaçınılmaz sonunu biraz daha erken almış oldun.
Şş, geç şöyle.
Bir de şöyle bir şey oldu tabii.
Dön dön. Dön.
Normalde ben seni sadece çoluğu çocuğu zorla dilendirdiğin için, hatta sana haraç vermiyor diye küçücük çocuklara işkence edip hastanelik ettiğin için eskitecektim. Yani en fazla kafanı gözünü kıracaktım. Belki bir kolunu falan kıracaktım. Çünkü biz en başta çocuklarımızı korumalıyız. Onlar bizim geleceğimiz. Çocuğa yanlış yapanı affetmeyiz. Hele bir de bu şerefsiz şahsiyet bir Adanalı'nın bıyıklarına bulaşma gafletine düşerse Allah of of abo, cezası bir anda ikiye katlanır. <laughs> Ya.
Abi dur. Dur abi.
Lan bu beni kesmedi. Gel lan deve. Gel gel gel.
Dur abi. Nefes alamıyorum.
Yok bunun kafası daha patlamadı. Gel buraya gel gel gel. Gel gel gel.
Altta kaldım. Nefes alamıyorum. Abi.
Ulan hayvan herif. Çocuk lan onlar daha çocuk. Gücünüz bir tek onlara mı yetiyor lan? He? Ben de dövsenize ulan. He? Hadi onları dövdüğünüz gibi ben de dövün. Hadi. Hadi. Şerefsiz. He? Çoluğa çocuğa el vurmak, çocuk dilendirmek. He?
Çok mu kızdın bana?
O derece yani. Babamı ve abimi oyalayıp hedef şaşırtmam gerekiyordu. Şimdi onlar benim sahiden kaçtığımı sanıp fidye için aranmayı bekleyecekler. Ben de bu sırada rahat rahat planımı uygulayıp Çeşme'den Yunanistan'a, oradan da Avrupa'ya kaçabileceğim. Sağ ol yani. Hayatımı kurtardın. Aa. Ne oldu? Niye durduk? Benzin mi bitti? Hey, nereye gidiyorsun? Sana nereye gidiyorsun dedim.
Günaydın.
Günaydın. Gece o kadar içtik demek ha? Kelepçeye kadar uzanmış yani olay. Yalnız ben olayla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Of. Başım çatlıyor. Ay.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan derken abicim?
Oo, Fero!
Çocuk musun sen ya? Ne bu böyle tripler falan? Sen bilirsin. Benim sana bir ihtiyacım kalmadı zaten. Buradan sonra tek başıma da kaçabilirim. Bak gidiyorum ama. Son şansın yani. Geliyorsan gel. Sonra bir daha bulamazsın bu arabayı.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum kızlar. Biz uyurken süper bir şaka hazırlamışsınız yani bize.
Vallahi bravo ya. Ya o silahları nereden buldunuz? Aynı sahici gibi.
Bakın ne diyeceğim. Hadi şimdi siz bizi çözün, biz sizi bağlayalım ha?
Ayrı ayrı odalarda tabii.
İyi fikir.
Evet.
Yatak başına bir kelepçe düşse yeter bize.
Hadi ama hadi. Bakın benim bileğim acımaya başladı. Benim canım acırsa benden istediğiniz randımanı alamazsınız sonra. Yazık olur. Oh. Ne oluyor ya?
Tilki. O yumruk sahteydi değil mi?
Şaka olsun diye yaptılar herhalde değil mi?
Ha. Bak bak bak. Bu kan da sahte abicim.
Aha bu da sahici gibi lan. Ya siz hangi dükkandan aldınız bunu bize de söylesenize. Var ya bak bununla süper parti şakası yapılır ha.
Sus Boncuk, tamam sakin ol. Moronluğa biraz ara ver istersen ha. Kızlar şaka amaçlı değil. Harbi harbi bizi esir almış durumdalar.
Ha.
Buradan Çeşme'ye kadar yürürsün artık. Hı.
Ne istiyorsunuz bizden?
Hayır, amacınız bizi soymaksa bizi bayıltıp bağladınız işte. Hadi cüzdanları alıp gidin buradan. Hala ne duruyorsunuz?
Üç tane içi boş cüzdan yetmez. Biz sizden